bir altı iki bin on bir model Opel Astra bir altı benzinli. Şanzımanı söküyoruz. Baskı balata yemiş. Evet, malzemeleri görüyorsunuz. Hepsini sökerken göstereceğiz size. Evet, baskı balatasını söktük. Pelçiğini çıkmış. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni baskı balata nasıldır? Eskisi nasıldır? Sachs orijinal marka. Getirdiğimiz zaman getirdiğimiz zaman onu gene videoya koyacağız. Artı şanzıman söküldüğü zaman bu bilye de değişmesi lazım. Evet arkadaşlar, araba bitti. Şanzımanı topladık. Bir de buralardan su kaçırıyor, onları da bir ilaç dökeriz. Başka bir şey kalmadı. Eski parçası burada. Bir de bilyesini de değiştirdik. Size göstereyim o bilyeyi. Arkasında ince bir o-ring var. Bu çok önemli. Bunu koymazsanız şanzıman yağı kaçırır. Bu da bozulmuş, mecbur değiştireceksin. Takım set olarak. Evet arkadaşlar, bitti araba.